Günaydın. Bugün 4 Eylül mü Hatice?
Evet.
4 Eylül Pazar. Krakow'da güzel bir gece geçirdik. Biraz Tuğçe ve Fatih ile birlikteydik. Biraz soğuk ve kapalı bir havada Krakow'dan ayrılıyoruz.
Kastüllerimizi giydik.
Evet, Hatice kostümünü bile giydi yani. Ondan sonra ama üşümüyoruz. Oo, soldaki binaya bak.
İstatistik. Akademiye üniversite herhalde bu.
Evet. Yaklaşık 300 kilometrelik bir yolumuz var Varşova'ya. Ve yaklaşık 5 yıl sonra mı Hatice? 4 mü? Maya ile.
4 yıl herhalde. Pandemiden sonra 5 yıl dolduruyoruz. 4 yıl. İlk sene değildi.
Değildi. 2018'de.
4 yıl oldu.
4 yıl sonra Maya ile tekrar görüşeceğiz. Maya Sontak'la. Varşova'da. Krakow'dan çıkalı 1,5-2 saat kadar oldu. Ara ara otoyola girip çıkıyoruz. Daha yapım bitmediği için bazı yerlerde dışarıya alıyor ama çoğunu otoyoldan ya da çift gidiş gelişli yol. Varşova'ya yaklaşık 185 kilometremiz kaldı. Çok güzel bir coğrafya. Nefis ormanların içinden geçiyoruz. Hava sıcaklığı yaklaşık olarak 18-19 dereceler arası değişiyor. Saat şu anda 11. Evet, karşıda görünüyor zaten. Asfalt sıcaklığı 31, hava sıcaklığı 17 derece. Evet, Varşova'ya girdik. Yaklaşık işte bir 2 kilometre sonra hedefimize ulaşacağız.
Varşova sokakları.
Gri evlerin olduğu yerde sola dönüyorsun. Sonra sokağın oradan sağa dönüyorsun. Bitti dedi salak alet beni.
Tam buralarda bir yer zaten.
Sağa dönüyorsun buradan da.
Zelazna burası ama.
Şimdi bak oradan giriş yok artık. Buralarda bir yerde benimki bitirdi.
Tamam. Orası da mı Zelazna? Yok, gidiş var işte.
Ha, bir dakika.
Gidiş var.
İşaret, biz etrafında dolanıyoruz.
Evet.
Şimdi bak şöyle.
Tamam gördüm. Gördüm. Bu da.
Ben bir inebilirim istersen.
Bir dakika canım.
Neresi olduğunu anlamak için.
Şurayı diyor.
Evet. Şimdi burada.
Benimkisi bak şurayı diyor.
Evet, burada bir yer. Kaç numaraydı?
Bakacağım numarasına. Heh, burayı diyor işte.
Evet, burada bir yer. Burada, şurada bak fark edebiliriz. Burada bir yer.
Tamam.